Merhaba, bugün mercimek cipsi tarifi vereceğim. 1 su bardağı mercimeği ve 1 su bardağı kaynar suyu bir kaba alıyorum ve üstünü streçleyip 2-3 saat kadar bekletiyorum. Mercimeği pürüzsüz kıvama gelene kadar blenderdan geçiriyorum. 2 yemek kaşığı yağ atıp karıştırıyorum. 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 silme tatlı kaşığı kırmızı biber, 1 silme tatlı kaşığı kajun baharatı, 1 çay kaşığı kekik, 2 çay kaşığı çörek otu, 1 tatlı kaşığı mavi haşhaş ve acı olmasını istediğim için 1 tatlı kaşığı isot koyuyorum. Baharatları kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Fırın tepsisine yağlı kağıt serip harcı üstüne ince bir katman olacak şekilde yayıyorum. Daha sonrasında dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Burada piştikten sonra daha kolay çıkması için birbirinden ayırıyorum.
180 derecede sertleşinceye kadar pişirdim. Şimdiden afiyet olsun.